Hocam sevdiğim, evleneceğim kız namaz kılmıyor, ne tavsiye edersiniz? Diyorum ya, milletin derdi, milletin sıkıntısı çok. Sakın sakın Allah muhafaza eylesin. Namaz kılmayan bir kızla ne olmaz? Evlenilmez. Namaz kılmayan bir erkekle evlenilmez. Namaz kılmayan bir kızla evlenmek en büyük belayı başına almış olursun, Allah muhafaza. Veya namaz kılmayan bir erkekle evlendin, dünyadaki en büyük belayı, en büyük sıkıntıyı başına almış olursun. Allah muhafaza eylesin. Çünkü Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem evlenmenin şartları var. Yani evlenilecek kişide aranılan şartlar var. Bu şartlardan bir tanesi imanlı olması, kıymetli kardeşlerim, namazlı olması, namazında olması, imanlı olması, salih amelinde olan insanları tercih etmek lazım. Yoksa namaz kılmayan birisini aldın mı Allah muhafaza eylesin, hayatın mahvolur. Sen namaz belki evlen, evleniyorsun, namaz kılarım ben de diye niyet ediyorsun. Bir de namazsız da evlenirsen, iki namazsız birbirini buldum Allah muhafaza eylesin, çok zor olur kıymetli kardeşlerim.